Merhaba, şimdi çözünen miktarının çözünme hızına etkisi adındaki deneyimizi yapacağız. Benim hipotezim çözünen miktarı arttıkça çözünme hızının yavaşladığı yani azaldığı. Bağımsız değişkenimiz çözünen yani şeker, bağımlı değişkenimiz çözünme hızı ve son olarak kontrol değişkenlerimiz ise çözünen sıcaklığı, çözünen miktarı ve karıştırma. Şimdi deneye geçebiliriz. Şimdi deneyimiz bitti ve sonuçları gösteriyorum. Bu bir yemek kaşığı şeker koyduğum. Bu ise bir tatlı kaşığı şeker koyduğum.